Kendisine üç dakika mühlet tanınan esir aldıkları ensardaki sahabeye müşrikler ne dedi? Dediler ki sana üç dakika zaman, eski dinine dönersen seni serbest bırakacağız, yoksa seni şehit edeceğiz. Dedi ki size teşekkür ederim ki bana üç dakika verdiniz. Ben bu üç dakika içerisinde size İslamiyet'i anlatacağım. Belki siz Müslüman olursunuz. Şimdi bu adam üç dakikasını neye kullanıyor? İsraf etmiyor değil mi? İlmi birilerine öğretmeye çalışıyor yani. İnsanoğlu ne hayatından israf edecek, ne malından israf edecek, ne ailesinden israf edecek. İslamiyet denge dinidir. Denge dini içerisinde insanoğlunun gitmesi lazım. Ben yığayım, yığayım, apartman alayım, yazlık alayım, ikinci daireyi alayım, şunu alayım, bunu alayım. Peygamber Aleyhisselam'a birisi geliyor diyor ki ya Resulallah ben cennete gitmek istiyorum. Diyor ki biz cihada gidiyoruz. Bizimle beraber diyor cihada gel. Diyor ki ya Resulallah ben korkak bir adammışım. Gelir yarı yolda ölür. Bu benim işim değil diyor. Malın var mı diyor. Var diyor mal. E diyor malını infak et diyor. E ya Resulallah diyor bende biraz da cimrilik var. E diyor cihat yok, infak yok, bedava cennet de yok yani. Değil mi? Biri geliyor diyor ki ya Resulallah ölüm deyince kalbim ürperiyor. Diyor ki malın var mı? Var diyor. Biraz diyor malını infak et. Mal neredeyse can oraya gitmek ister. İnsanoğlu ahirete hazırlık yapması lazım. Kim ne veriyorsa burada. Değil mi? Peygamber Aleyhisselam diyor ki insanoğlu malım malım der durur. Halbuki insanoğlunun yediği, içtiği, giyip eksilttiği Allah yoluna harcadığından başka malı yoktur yani. Bir gün evinde Peygamber Aleyhisselam'ın bir koyun kesiliyor. Geliyor diyor ki ya Ayşe diyor ne yaptın? Ayşe annemiz diyor ki bir budun haricinde her şeyi dağıttık. Resulullah Aleyhisselam ne diyor? Desene bir budun haricinde her şey bizim oldu. Hmm. Allah Azze ve Celle diyor ki اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Biz hanginiz daha güzel amel işleyeceğiniz diye ölümü ve hayatı yarattık diyor. Şimdi iki peygamber çocuklarına ne diyordu? Hazreti İbrahim ile Hazreti Yakup Aleyhisselam. Ey oğullarım, Allah sizin için bu dini seçti. Ancak Müslümanlar olarak ölün. İlla ve entüm müslümun. Şimdi Allah bize bir nimet vermiş. İşte önemli olan o imanımızı koruyup o iman üzere ahirete göçmenin derdine düşmek lazım yani.